dokuzuncu Sınıf Coğrafya Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz on altı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dokuzuncu Sınıf Coğrafya Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa yüz on altı Antarktika'daki Türk Bilim Ekibi Türkiye'ye dönüyor. TÜBİTAK M A M Kutup Araştırmaları Enstitüsü koordinasyonunda gerçekleştirilen altıncı Ulusal Antarktika Bilim Seferi katılımcıları, on dört proje, yüz yirmi türe ait dört yüz liken ve otuz beş kilogram kaya örneği, deniz ve göllerden su, sediment, mikrocanlı örnekleri, atmosfer araştırmaları için kozmik parçacık incelemesi, mikropartikül sayımı, güneşlenme ve albedometre ölçümleri yaptı. Bilimden sorumlu sefer lider yardımcısı Hasan Hakan Yavaşoğlu, konuyla ilgili şunları söyledi. Adanın kuzeydoğusunda, güneybatısında ve kuzeybatısında canlı bilimleri alanında göl, kara ve denizden örneklemeler, kriyokonit, zooplankton, liken, su, sediment, bentik ve ostrakot yapıldı. Ayrıca deniz suyu filtrasyonu ile D N A izolasyonu amacıyla çeşitli çalışmalar gerçekleştirildi. Yer bilimleri kapsamında, yüksekliğe bağlı olarak farklı ana kaya örnekleri alındı. Uygulama aşağıda bazı iklimlerin dünyadaki dağılış haritası ve sıcaklık yağış grafikleri verilmiştir. Verilenlerden hareketle harita üzerindeki noktalı yerleri doldurarak lejantı oluşturunuz ve grafiklerin yanındaki boşlukları tamamlayınız. Cevap: dokuzuncu Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Coğrafya Ders Kitabı sayfa yüz on altı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.